Sağlığımızın kritik ancak sıklıkla gözden kaçırılan bir yönüne odaklanan bilgilendirici videomuza hoş geldiniz. Karaciğerimiz. Karaciğer sadece bir organ değildir. Vücudumuzun sistemindeki hayati bir merkezdir. Detoksifikasyon, protein sentezi ve çeşitli kimyasalların parçalanması gibi önemli işlevlerden sorumludur. Bu videoda karaciğerinizin sağlığına en büyük tehdit oluşturan ilk 10 gıdayı inceleyeceğiz ve daha iyi karaciğer işlevselliği için bunları neden diyetinizden azaltmanız veya tamamen çıkarmanız gerektiğini açıklayacağız. 1. Alkol. Alkol karaciğer sağlığının baş düşmanıdır. Aşırı alım karaciğer hasarının birincil nedenidir ve yağlı karaciğer, alkolik hepatit ve siroz gibi hastalıklara yol açar. Karaciğer alkolü metabolize eder ancak bu işlem zararlı yan ürünler üretebilir. Bu yan ürünler iltihaplanmalara neden olabilir ve karaciğer hücrelerine zarar vererek karaciğerin düzgün çalışma yeteneğini bozabilir. Alkolün karaciğer sağlığı üzerindeki olumsuz etkisi yaygın olarak kabul edilmektedir. Örneğin sosyal etkinliklerde veya hafta sonları aşırı alkol tüketimi yerine alkolsüz içecekleri veya meyve sularını tercih edin. Bu değişiklik karaciğerinizdeki yükü önemli ölçüde azaltabilir. 2. Tuzlu ürünler. Tuz, lezzet arttırıcıdan çok daha fazlasıdır. Büyük miktarlarda tüketildiğinde potansiyel bir sağlık tehlikesidir. Tuzlu ürünlerde bulunan yüksek sodyum seviyeleri böbreklere aşırı yük bindirebilir. Kanın filtrasyonunu bozabilir ve dolaylı olarak karaciğere zarar verebilir. Karaciğer vücuttaki sıvı dengesinin korunmasından sorumludur ve aşırı tuz alımı bu hassas dengeyi bozarak karaciğerde strese ve hasara neden olabilir. Yüksek sodyumlu ürünler genellikle işlenmiş gıdalarda ve fast food ürünlerinde bulunur. Sodyum alımını azaltmak için kullanılan tuz miktarını kontrol edebileceğiniz ev yapımı yemekler hazırlamayı deneyin. Örneğin tat vermek için tuza güvenmek yerine otlar ve baharatlar kullanın. 2. Kızarmış yiyecekler. Kızarmış gıdalar sadece bir diyet hoşgörüsü değil, aynı zamanda karaciğer sağlığı üzerinde de bir yüktür. Patates kızartması ve hamburger gibi yağ açısından zengin yiyeceklerin karaciğer tarafından işlenmesi daha zordur. Bu gıdalardaki ekmek veya süt ürünlerinin varlığı ek stres yaratır. Kızartılmış gıdalardaki yüksek düzeydeki sağlıksız yağlar karaciğerde yağ birikmesine yol açabilir. Bu durum steatoz olarak bilinir ve daha ciddi karaciğer hastalıklarına ilerleyebilir. Sağlıksız yağlar açısından zengin kızarmış yiyecekler karaciğere büyük bir yük oluşturur. Pratik bir alternatif ızgara veya fırınlanmış seçenekleri tercih etmek. Örneğin, patates kızartması yemek yerine daha az yağlı ve karaciğeriniz için daha sağlıklı olan fırınlanmış tatlı patates dilimlerini deneyin. 4. Baharatlı yiyecekler. Hayatta biraz baharat faydalı olsa da baharatlı yiyeceklerin aşırı tüketimi karaciğer sağlığına zarar verebilir. Baharatlar karaciğeri aşırı safra üretmeye teşvik edebilir, potansiyel olarak sindirim sorunlarına neden olabilir ve safra taşı ve yağlı karaciğer hastalığının gelişmesine katkıda bulunabilir. Özellikle hali hazırda karaciğer sorunlarıyla mücadele edenler için lezzeti sağlıkla ilgili hususlarla dengelemek önemlidir. Orta düzeyde baharat faydalı olabilirken aşırı tüketimi karaciğeri strese sokabilir. Baharatlı yiyeceklerden hoşlanıyorsanız yemeklerinizdeki baharatların miktarını azaltmayı düşünün. Örneğin bir yemeğe fazladan acı sos eklemek yerine yemeğinizi tatlandırmak için daha hafif baharatlar kullanın. 5. Kırmızı et. Kırmızı et, özellikle büyük miktarlarda tüketildiğinde karaciğerin üstesinden gelmesi zor bir iş olabilir. Doymuş yağ oranı yüksek olduğundan karaciğer fonksiyonlarını yavaşlatabilir ve diğer iç organların işleyişini bozabilir. Kırmızı etteki yüksek protein içeriği, karaciğeri de etkili bir şekilde metabolize etmede zorluk çekebilecek ve potansiyel olarak vücutta toksik maddelerin birikmesine yol açabilecek karaciğer için bir sorun teşkil etmektedir. Kırmızı et, özellikle büyük miktarlarda yüksek doymuş yağ içeriği nedeniyle karaciğere zarar verebilir. Alternatif olarak diyetinize tavuk veya balık gibi yağsız etleri ekleyin. Örneğin haftanızdaki bazı kırmızı et yemeklerini ızgara tavuk veya fırında somonla değiştirin. 6. Tatlı gazlı içecekler. Bu içecekler sadece midenize değil, aynı zamanda karaciğerinize de zarar verir. Mısır şurubu gibi zararlı maddeler de dahil olmak üzere yüksek miktarda rafine karbonhidrat ve şeker içeren bu gıdalar kilo alımına ve karaciğer hasarına katkıda bulunabilir. Alkolsüz yağlı karaciğer hastalığı sıklıkla bu şekerli içeceklerin tüketimiyle bağlantılıdır. Diyet içeceklerinde aspartam gibi yapay tatlandırıcıların bulunması, mitokondriyal fonksiyon bozukluğuna neden olarak karaciğer sorunlarını daha da kötüleştirebilir. Rafine şeker oranı yüksek olan bu içecekler karaciğerinize zarar verebilir. Bunları limon, salatalık veya meyvelerle doldurulmuş su gibi daha sağlıklı seçeneklerle değiştirin. Bu sadece şeker alımını azaltmakla kalmaz, aynı zamanda vücudunuzun nemlendirilmesine de yardımcı olur. 7. Yağlı yiyecekler. Sağlıksız yağ oranı yüksek gıdaların düzenli tüketimi, karaciğerdeki iltihabi süreçleri tetikleyebilir ve potansiyel olarak siroz ve karaciğer kanseri gibi ciddi durumlara yol açabilir. Bu gıdalar kandaki zararlı kolesterol seviyelerini hızla yükselterek kalp damar sağlığı açısından ek riskler oluşturabilir. Yağlı yiyeceklerin düzenli tüketimi karaciğer hasarına neden olabilir. Avokado veya fındık gibi sağlıklı yağlar açısından zengin yiyecekleri tercih edin. Örneğin, tereyağı yerine kızarmış ekmek üzerine sürülecek şekilde avokadoyu kullanın veya cips yerine bir avuç badem atıştırın. 8. Konserve meyveler. Meyveler genel olarak sağlıklı olsa da konserve versiyonları sıklıkla yüksek düzeyde ilave şeker ve şurup içerir ve bu da aşırı fruktoz alımına yol açar. Bu, karaciğeri zorlayabilir, kan şekeri düzeylerini artırabilir ve karaciğerde dahil olmak üzere iç organlarda doku hasarına katkıda bulunabilir. Konserve meyveler genellikle yüksek düzeyde ilave şeker içerir. Bunun yerine taze veya dondurulmuş meyveleri seçin. Örneğin konserve meyve kokteylleri yerine çeşitli mevsim meyvelerinden oluşan taze meyve salatası hazırlayın. 9. Tatlılar. Basit karbonhidratlar ve rafine şekerler açısından zengin olan tatlılar, karaciğer üzerinde ciddi bir yük oluşturabilir. Doğal, daha az işlenmiş tatlı seçeneklerini tercih etmek bu etkiyi azaltabilir. Karaciğer sağlığını korumak için şeker içeriği daha düşük ve yapay içerikleri daha az olan gıdalar tercih edilmelidir. Basit karbonhidratlar ve rafine şekerler açısından zengin olan tatlılar karaciğer sağlığına zararlı olabilir. Tatlı ihtiyacınızı meyve veya daha az şekerle yapılan ev yapımı tatlılar gibi doğal seçeneklerle gidermeyi deneyin. Örneğin, sağlıklı bir tatlı alternatifi olarak bir elmayı üzerine biraz tarçın serperek pişirin. Konserve yiyecekler.
Konserve gıdalar genellikle koruma ve lezzeti arttırmak için kullanılan sodyum bakımından yüksektir. Aşırı sodyum, karaciğer skarlaşmasının erken bir şekli olan fibrozise yol açabilir. Taze veya minimum düzeyde işlenmiş gıdaları tercih etmek, sağlıklı bir sodyum dengesinin ve karaciğerinizin korunmasına yardımcı olabilir. Taze sebzeleri ve proteinleri tercih edin veya en sevdiğiniz konserve ürünlerin düşük sodyumlu versiyonlarını arayın. Örneğin, tarifleriniz için taze fasulye veya düşük sodyumlu konserve fasulye seçin. Karaciğere faydalı ürünler. Birinci, sarımsak. Bu keskin bitki karaciğerin müttefikidir. Sarımsak, toksinlerin atılmasına yardımcı olmak için karaciğer enzimlerini aktive eden allisin ve kükürt gibi bileşikler içerir. Bu bileşikler aynı zamanda karaciğer temizliğine ve genel detoksifikasyona da yardımcı olur. Bununla birlikte aşırı sarımsak alımı özellikle belirli sağlık sorunları olan kişiler için ters etki yaratabileceğinden denge önemlidir. İşte sarımsağı tüketebilmek için harika bir tarif. Sarımsaklı humus. Bir kutu nohut, birkaç diş ezilmiş sarımsak, 2 yemek kaşığı tahin, bir limonun suyu ve biraz zeytinyağı blenderdan geçirin. Pürüzsüz olana kadar karıştırın, tuz ekleyin. Hazır olan humusa isteğe bağlı olarak pul biber ve zeytinyağı ekleyerek servis yapabilirsiniz. 2. Kahve. Sabah kahveniz sandığınızdan daha faydalı olabilir. Orta derecede kahve tüketimi, siroz da dahil olmak üzere karaciğer hastalıkları riskinin azalmasıyla ilişkilendirilmiştir. Önemli olan siyah veya çok az tatlandırıcıyla içmektir. Çünkü ilave şeker veya krema karaciğer koruyucu etkilerini ortadan kaldırabilir. 3. Balkabağı. D vitamini ve diğer besin maddeleri açısından zengin olan kabak, yağlı gıdaların sindirimine yardımcı olarak ve bozulan karaciğer hücre metabolizmasını onararak karaciğer sağlığını destekler. Örneğin karaciğerinizi sağlıklı tutmak için menünüze hızlı ve lezzetli bir bal kabağı çorbası ekleyebilirsiniz. 500 gram bal kabağını küp şeklinde kesin ve bir soğanı doğrayın. Soğanı az zeytinyağında kavurun, bal kabağı ekleyin ve su veya sebze suyu ilave ederek yumuşayana kadar pişirin. Sonra blenderdan geçirip pürüzsüz hale getirin. Sağlıklı baharatlarla tatlandırın ve tuz tüketimine dikkat edin. İsteğe bağlı olarak servis ederken üzerine biraz peynir ekleyin. Bu basit çorba tarifi karaciğeriniz için hızlı ve besleyici bir seçenektir. 4. Avokado. Avokado karaciğer sağlığı için bir güç kaynağıdır. Yüksek glutatyon içeriği karaciğerdeki zararlı maddelerin filtrelenmesine yardımcı olur. C ve E vitaminleri gibi antioksidanlarla dolu olup karaciğer hücrelerinin hasara karşı korunmasına yardımcı olur ve genel karaciğer işlevselliğini destekler. Örneğin, sabah kahvaltınızı zenginleştirmek için avokadoyu ezerek tostun üzerine sürebilirsiniz. Bunun için bir adet olgun avokadoyu ortadan ikiye kesin, çekirdeğini çıkarın ve içini bir kaşık yardımıyla kabuğundan ayırın. Avokadoyu bir çatal yardımıyla ezin ve biraz limon suyu ile karıştırın ki kararmasın. İsterseniz üzerine bir tutam tuz ve karabiber ekleyebilir. Dilerseniz de ince dilimlenmiş domates ve biraz kırmızı soğan ile tatlandırabilirsiniz. Bu karışımı kızarmış ekmek dilimlerinin üzerine yayın. Karaciğer sağlığını koruyan, besleyici bir sabah kahvaltısı için hızlı ve kolay bir seçenektir. Hangi gıdaların karaciğere zarar verdiğini veya fayda sağladığını anlamak karaciğerin sağlığını korumak açısından çok önemlidir. Zararlı yiyeceklerden kaçınarak ve sarımsak, kahve, balkabağı ve avokado gibi karaciğer dostu seçenekleri tüketerek karaciğerinizin işlevselliğini önemli ölçüde artırabilirsiniz. Sağlıklı besinler açısından zengin dengeli bir beslenme, optimal karaciğer sağlığının ve genel refahın anahtarıdır. Sağlıklı beslenme ve bunun çeşitli vücut organları üzerindeki etkileri hakkında daha fazla bilgi edinmek için kanalımıza abone olmayı, bildirimler için zil simgesine tıklamayı ve bu videoyu arkadaşlarınızla ve ailenizle paylaşmayı unutmayın.